Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün yılanlar nasıl hızlı sürünür sorusunu açıklayacağız. Yılanların sürünme şekli vücutlarının yapısına ve kas hareketlerine dayanır. Yılanların bacakları yoktur. Bu yüzden hareket etmek için kaslarını kullanırlar. Vücutlarını dalgalandırarak, yani zikzak hareketlerle ilerlerler. Yılanlar karınlarındaki özel pul yapıları sayesinde zemine güçlü bir tutunma sağlar. Kaslarını sırayla kasıp gevşeterek vücutlarını dalgalı hareketlerle iter ve böylece ileri doğru hareket ederler. Ayrıca yılanlar farklı yüzeylerde farklı hareket şekilleri kullanabilir. Düz zeminlerde serpme hareketi yaparken dar alanlarda akordeon hareketi veya yan yana hareket gibi farklı teknikler kullanırlar. Yılanların bu hareketleri çok hızlı ve çeviktir. Böylece tehlikelerden kaçabilir veya avlarını kolayca yakalayabilirler. Kısaca yılanların hızlı sürünmesi, kas kontrolü, vücut şekli ve özel pul yapıları sayesinde mümkün olur. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.